Huzur Risalete sallallahu aleyhi ve selleme bir zat geldi. Ya Resulallah dedi, evlat üzerine annenin hakkı mı büyüktür, babanın hakkı mı büyüktür? Resul-i Ekrem annenin hakkı büyüktür dedi. Sonra o zat tekrar sordu Peygamberimize. Efendimiz yine annenin hakkı büyüktür dedi. Sonra bir daha sordu, annenin hakkı büyüktür dedi. Sonra dördüncüde babanın hakkı büyük dedi. Üç anneye verdi, bir babaya verdi Peygamberimiz hak meselesinde. Ya Resulallah annenin hakkı neden büyüktür deyince buyurdu ki seni dokuz ay on gün karnında taşıdı. Sana bir buçuk sene süt verdi. Seni üç dört sene omuzunda taşıdı. Bu yaşa geldin hala senin, senin merakındadır. Seni o gene küçük yavrusu gibi görür. Öyle şefkatli ve merhametlidir. Nasıl leylde eve gitsen çocuk geç kaldı acaba kayboldu mu diye pencereden seni gözler. Uyumaz sen gelmeyince. Ya Resulallah ben bunların hepsini yaptım anneme dedi. Acaba hakkını ödeyebildim mi? Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, ananın karnındayken annenin rahmine vurmuş olduğum bir tekmenin dahi hakkını ödeyemedin dedi. Peki ya Resulallah dedi, ben annemin yaptığından bana daha çok ona ben ikram ettim, daha hizmet ettim deyince aradaki fark şu dedi. Annen seni bu şekilde yaşaman için büyüttü, sen onun ölümünü bekliyorsun dedi. Aradaki fark bu dedi sallallahu aleyhi ve sellem.